Merhabalar arkadaşlar, iyi akşamlar. Bugünkü koleksiyonumuza giren paralardan bir tanesi seri takipli para. Seri takipli para görmüş olduğunuz aynı rakamların birbirine takipli olarak gelmesidir. 65, 66, 67, 68 olarak gelmektedir. Burada seri rakamlarını gördüğümüz zaman D serisi birinci tertip 006 numaralı bir paradır. Bu para görmüş olduğunuz gibi çildir. Çildir. Burada bakmış olduğumuz zaman seri numaraları takipli gelen para. Seri numaraları takipli gelen para ne demektir? Aynı paraların aynı sırayla 65, 66, 67, 68 numaralı rakamlarla seri takip olarak sıralanmasıdır. İşte seri takipli para dediğimiz olay ise aynı rakamların 5, 6, 7, 8, 9 olarak sıralı sıralı gitmesi durumudur. Sıralı takipte dediğimiz zaman budur. Bunlardan koleksiyon yapabilirsiniz. Koleksiyonunuzu koyabilirsiniz. Değerli tertiplerdir. D serisi olduğu için de birinci tertip paradır arkadaşlar. Seri takipli para olayı aynı rakamların birbiriyle eşit olarak 5, 6, 7, 8 olarak kendini getirmesi durumudur arkadaşlar. Yani seri takipli dediğimiz olayda aynı rakamların birbiriyle eşit olarak gelmesi durumudur. Evet, bugünkü konumuzda anlattığımız seri takipli para nedir onu anlattık arkadaşlar. Bunu bilmeniz gereken burada da resimde de anlatmış olduğumuz gibi aynı rakamların takipli olarak gelmesi durumudur. Koleksiyon paraları size bu videoya 50 bin like bekliyoruz arkadaşlar. Koleksiyon paraları sizleri seviyor.